Naturelka mutfağından herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz yaz aylarının vazgeçilmezi patlıcanlar. Çıtır kaplamalı patlıcan çubukları yapıyoruz. Hadi başlayalım. İhtiyacımız olan malzemeler 4 adet orta boy patlıcan, 1 yumurta, zeytinyağı ve 1 paket çıtır kaplama. Patlıcanları alacalı soyduk, çubuklar halinde doğradık. Şimdi bir yumurtayı derin bir kabın içine kırıyorum. Çok az yağ ekliyorum içine. 1-2 tatlı kaşığı kadar. Patlıcanları bu yumurtanın içine koyup yumurtanın her tarafına bulaşmasını sağlayacağım. Patlıcanları yumurtaya buladık. Şimdi çıtır kaplamayla buluşturacağız. Bunun için en kolay yöntem patlıcanları bir buzdolabı poşetine koyup üzerine çıtır kaplamayı döküp iyice sallamak. Çıtır kaplamanın içinde birçok baharat olduğu için başka bir şey eklemenize gerek yok ama bir miktar tuz ekleyebilirsiniz. İçerisindeki tuz az gelebilir. Paketi açıp üstüne boşaltıyorum. Biraz da tuz koyuyorum. Fırın tepsisine alıyoruz patlıcanları. Elimle diziyorum. Birbirinin üzerine gelmeyecek şekilde olursa daha iyi kızarır. Bu tarifi başka sebzelerle de yapabilirsiniz. Kabakla, fasulyeyle, bamyayla çok güzel oluyor. Kış sebzeleriyle de yapabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Yumurtaya biraz yağ eklemiştik ama üzerine de güzelce kızarması için biraz zeytinyağı. Patlıcan çubukları fırına girmeye hazır. Üzerine güzelce yağladık. 180 derecede 20-25 dakikada hazır olur. Gözünüz üzerinde olsun. Her fırına göre pişme süresi değişebiliyor. Çok çabuk da pişiyor. Fırına gönderebiliriz. Patlıcan çubukları fırında pişerken yanına harika bir eşlikçi sos yapalım. Bunun için küçük bir kase yoğurt, 1 tatlı kaşığı, 2 tatlı kaşığı kadar zeytinyağı, doğranmış dereotu, tuz ve limon kabuğu tozu ihtiyacımız var. Yoğurdu hafifçe çırpıyorum. Her zaman çırpılmış yoğurt daha iyidir. Biraz tuz koyuyorum. 1 çay kaşığı kadar limon kabuğu tozu ilave edeceğim. Limon kabuğu tozu yoğurtlu soslarda, salata soslarında gerçekten çok güzel aromatik bir lezzet veriyor. Sosumuz hazır. Şimdi fırından patlıcanlarımızı çıkartalım. Afiyet olsun.